Ölçülü doz inhaler kullanım basamakları. Ağız kısmındaki kapak çıkarılır ve ölçülü doz inhaler sallanır. Alet baş ile aynı düzeyde dik olarak tutulur. Derin nefes alınıp ardından derin nefes verme ile akciğerlerdeki hava boşaltılır. Alet ağızlığı dudaklar arasına alınıp derin ve yavaş nefes alınırken eş zamanlı olarak alete basılır. Nefes ortalama on saniye tutulur. Burundan yavaş olarak nefes verilir. İkinci kullanım için en az otuz saniye beklenip aynı işlemler tekrarlanır.